Ordu'nun Fatsa ilçesindeki taş ocağında göçük altında kalan yetmiş beş yaşındaki kamyon şoförü Ahmet Şahin için başlatılan arama kurtarma çalışmaları sabah yeniden başladı ancak bölgedeki risk nedeniyle durduruldu. Yukarıdan düşen kaya parçaları nedeniyle çalışmaların güvenlik sağlandıktan sonra tekrar başlayacağı belirtildi. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Ordu'nun Fatsa ilçesinde dün on yedi sıralarında bir taş ocağında göçük meydana geldi. Göçük nedeniyle bir iş makinesi ve bir kamyon toprak altında kaldı. Yapılan yoğun çalışmalar sonucunda iş makinesi operatörü Burak Kilci'nin cansız bedenine ulaşıldı. Kamyon şoförü Ahmet Şahin'i ise arama çalışmaları yirmi iki otuz sıralarında valilik kararıyla durduruldu. Çünkü bölgede karanlık ve risk hakim oldu. Ahmet Şahin'i sabah dokuz saatlerinde arama çalışmaları tekrar başladı. Ancak yaklaşık kırk beş dakika süren çalışmalar bölgenin yüksek risk içermesi dolayısıyla tekrar çalışmalara ara verildi.